C V'niz doluysa, C V'niz güçlüyse her halükarda iş buluyorsunuz.
Pasaport iki günde geldi. Yani dalga geçtim, başıma geldi.
iki artı iki ile geldim. A iki D belgesi de almadılar. Eşimden de hiçbir şekilde istemediler. Hayatımda ufak dokunuş yaptı ve hizmetini vermek istedim. Karşılığını olur mu dedi öyle şey dedi ya. Her şey dedi para değildir. İnşallah dedi bir gün burada karşılaşırız dedi. Yolun açık olsun dedi.
Saatler beş. Şu anda Düsseldorf'tayız. Yaklaşık altı yüz kilometre yolumuz var. Nereye? Münih'e. Başlatıyorum.
Münih Havalimanı'ndayız. Tugay Öztürk'ü karşılamaya geldik.
Tugay Bey'in çok değişik bir hikayesi var. İşverenle görüştükten bir saat sonra da İDATA randevu ataması gerçekleşiyor. Kısmetin de bu kadarı. Bir de kendisinden süreci dinleyeceğiz. Hadi bakalım. Tugay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun.
İyi misiniz? Şunu bir takayım hemen size.
Merhabalar. İDATA'ya vize randevusu başvurusu yapmıştım ama altı aydır, altı buçuk aydır bekliyordum. Yüksel abi ekibinden C V'mi beğendiklerini söylediler işverenin. Benimle görüşmek istediğini söyledi. İş havuzuna katıldım. O vesileyle de işverenle Yüksel abi ben birebir Zoom üzerinden görüşme yaptık. Bu görüşmeden bir buçuk maksimum belki iki saat sonra <laughs> randevu atandı. Şaka gibi. C V'niz doluysa, C V'niz güçlüyse her halükarda iş buluyorsunuz. Pasta falan var, meze üretim fabrikası.
Tugay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız öncelikle?
Sizler nasılsınız?
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet mutlu, heyecanlı.
İki saat oldu ineli.
Evet.
Tugay Bey'i ilk önce çalışacağı yere getirdik arkadaşlar. Sizden kısaca bir göç hikayesi dinlemek istiyoruz.
Öncelikle ben Tugay, gıda mühendisiyim. dört yıllık lisans mezunuyum ve sekiz yıldır da Türkiye'de aktif olarak çalışıyorum. sekiz yıldır çalışıyoruz ama çalıştığımızın karşılığında bir şeylerin sahibi olamıyoruz. Bu noktada da artık farklı bir arayışa, farklı bir heyecana gerek duyduğumu fark ettim. Bu sebeple de yurt dışına göç etme niyeti oluştu açıkçası bende. Bu süreçte de tabii ki kolay verilebilecek bir karar değil. Ülke değiştiriyoruz, kültür değiştiriyoruz, bambaşka bir ortama geliyoruz. Yüksel abiyi ben uzun süredir takip ediyordum internetten. Hani yayınları olsun, açıklamaları vesaire bana güven verdiği için kendisinden hizmet almaya karar verdim. Ama karar verdikten sonra hemen direkt harekete de geçmedim açıkçası. Yine hala takipte oldum sürekli. Kendisiyle iletişime geçtikten sonra bir işverenin benim C V'mi beğendiğini, benimle görüşmek istediğini söyledi. Oradan iş bulma hizmeti aldım. Tabii bunun öncesinde de İDATA'ya başvuru yapmıştım randevu için ve altı aydır, altı buçuk aydır randevunun gelmesini bekliyorum. İşverenle ben online olarak görüşmemi yaptım yüz yüze. Yüksel abi de dahil oldu görüşmeye. Görüşmeden bir saat, bir buçuk saat sonra benim altı buçuk aydır beklediğim vize randevum atandı. Yani bu benim için büyük bir kısmetti. Yani her şeyin başlangıcı orası oldu.
Bir buçuk saat sonra randevu atandı. Altı buçuk aydır beklediğim randevum geldi. Fakat çok yakın kısa bir süre beş gün sonrasında çarşamba ya da perşembe günü görüştüm. Salı gününe tüm evraklarımı teslim etmem gerekiyordu. Bu süreçte Yüksel abinin ekibiyle sürekli irtibat halinde olduk. Ben de aktif olarak yine çalışmaya devam ettiğim için evraklarımı hazırlama konusunda vaktim de yoktu. Bu konuda Özge Hanım ve diğer ekip arkadaşlar çok yardımcı oldu. Bütün evraklarımı, başvuru formumu, denklik vesaire tamamını Yüksel abinin ekibi yaptı, ayarladı. Ben sadece evrakların çıktısını aldım. Salı günü sabah İDATA'ya teslim ettim. Bana sadece bu kaldı yani. Tek yaptığım şey buydu. Bugün buradayım. Vize onayım çıktı.
Pasaport ne kadar kaldı içeride?
Pasaport iki buçuk ayda geldi. Bu süreçte de beklemek zor bir süreç, sabırsız bir süreç. İnsanlar tabii bir an önce olsun istiyor. Bunlardan biri de benim. Burada da meze üretim fabrikasında üretimden sorumlu olarak hijyenden, kaliteden sorumlu. Meze üretiminin maliyetleri, reçetenin takibi vesaire işlerde. Ailemde ben yaklaşık üniversiteden itibaren on on iki senedir zaten ailemden ayrı yaşıyorum. sekiz dokuz senedir de Türkiye'nin farklı şehirlerinde tek başıma hani çalıştım, tek başıma yaşadım. Onlar da tabii ki daha uzağa göndermek istemeyerek haliyle ayrılmak istemedikleri için ama desteklediler her zaman da, her konuda da destek oldular tabii ki. Onların desteği olmasaydı da yine de yapamazdım.
Tecrübelerinizi anlattığınız için teşekkür ederiz. Almanya'ya, yeni hayatınıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar çok soruyordunuz. Doğukan Elman ne oldu? Vizeyi aldı mı?
Aranan kişi burada.
Ses çıkmıyor. Bizim bayağı eski üyelerden yaklaşık bir seneden fazla mı abi?
Evet. Bir sene geçmiş tabii. on iki on üç ay olmuştu.
on üç ay oldu.
Tabii.
Ne zaman geldin? Geçen hafta mıydı?
Bir on gün oluyor tabii. on gün oldu.
on gün oldu. İşe başladın.
Başladım. Şu anda da hazır olarak çalışıyorum. Hatta sizden sonra hemen işe de geçeceğim. Şu an lagerist, yani depocu olarak çalışıyorum.
Depocu olarak çalışıyorsun. Ne mezunu?
Ben lojistik mezunuyum. İki ön lisans, ön lisans tam denklik kaldım.
Ön lisans? Tamam. Depocu olarak lagerist tanımına aslında nitelikli işçi kısmında geçmiyor. Depocu olarak tam denkli olduğu için depocu olarak gelebilir. İş sözleşmen de direkt depocu olarak.
Tabii tabii tabii. Evet.
Memnun musun?
Öyleydi. Memnunum, güzel. Şu anda her şey iyi, rahat. Yani alışma sürecindeyiz.
Alışabildin mi?
Tabii postalarla uğraşıyoruz gördüğünüz gibi.
Değil mi?
Postalar geliyor sürekli. Hep bunlarla artık.
Evet, ama Almanya bunu bunu ben de sürekli posta kutusunu kontrol ediyorum.
Değil mi?
Mesela Türkiye'de, İstanbul'da böyle bir alışkanlığım yoktu.
Tabii.
Burada maille, evet, <laughs> yazıya döndük.
Mailleri kontrol ederiz ama geldiğimden memnunum, mutluyum. Yani herkese de davet ediyorum inşallah. Herkesin de isteyenlerin yolu.
Vize sürecin nasıl oldu, iş bulma? Orayı böyle, çünkü on üç ay uzun bir süre.
Şimdi şöyle oldu benim on iki on üç ay ama sürekli biz bu süreçte iş aramadık. Yani Yüksel abiyle.
Okey.
Çünkü benim beklenen bir denkliğim vardı. Dilim vardı. Dilimi almaya çalışıyordum o süreçte de.
Dil seviyesi A iki mi aldın?
Aldıktan sonra A iki. O süreçte de ne oldu? Denkliğim geldi. Bir iki hafta sonrasında Yüksel abiye yazdım. Bakın dedim, denkliğim bu, kardeşimle sana iş buldum. Sonra görüşme yaptık işte kendileriyle, şu anki çalıştığım firmayla. Görüştükten sonra da bütün her şey hızlı gelişti. Hatta ve hatta sizin miydi pasaportunuz iki günde gelen?
Arkadaşlar.
Kameraman arkadaşında.
Benim bir ay on gündü.
Dalga geçmiştim. Dedim ki öyle bir şey yok. Şeyden de canlı yayında yazıyordum.
Senin de bir günde mi geldi yoksa?
İki günde geldi benimle.
İşte.
Yani dalga geçtim, başıma geldi. Gerçekten güzel bir başıma gelen bir şey oldu yani.
Evet. Süper.
Şaşırdım ben de. Çok çabuk her şey gelişti.
seksen Sen bir ayla geldin.
seksen bir ay eşimle beraber geldik.
Peki göç kararı nasıl oldu Doğukan?
Eşim Türkiye'deyken moda designer'dı, çalışıyordu. Ben de büyük bir ilaç firmasında depo sorumlusuydum. Yani biz oradaki maaşlarımızı güzel maaşlardı. Yani biz maaşlarımızı bırakmadık çünkü gelmemizden bir nedeni de şudur. İleride bir çocuğumuz olduktan sonra rahat bir hayat sunabilmek için. Yani eğitim amaçlı olsun. Yani Türkiye'de saat on ikide bir erkek bile gece dışarı çıkmaya korkar oldu yani.
Evet, doğru.
Artık çok sıkıntılı durumlar oldu. Bunu da içtenlikle anlatıyorum yani. Sebepler bundan yanaydı. Şu anda da gördüğümüz burada çok rahat. Gerçekten çok rahat. İnsanların birbirlerine bakışları yok. Herhangi bir sıkıntı olabilecek bir durum yok. Yani bizi en etkileyen faktör buydu.
Herkes ilk önce kendi röntgenini çekmeli, kendi statüsünü belirlemeli, hangi yoldan ilerleyeceğini belirtmeli.
Tabii.
Doğukan, teşekkürler değerli görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Tekrardan memnun oldum. Bir seneden fazla da iletişimdeydik.
Tabii tabii tabii. Evet, sürekli.
Ee, bugüne nasip oldu. Bizim o taraflara gelirsen de bekleriz. Bizim mahalleye.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Görüşmek üzere.
Bugün Münih durağımızın son kısmındayız. Ne zamandır Fırat bizi takip ediyorsun abi sen?
Yaklaşık bir buçuk senedir Yüksel abiyi takip ediyorum. Bu göç yolculuğuna başladık. Daha önce tabii ben gidip geldim. Şirket açma mevzularım vardı. Olmadı. Sonra iş arayışlarına geçtim. Tabii bu süre zarfında Yüksel abiye denk geldim yayınlarına. Onları izledim. Hiçbir hizmet almadan işte kendim yayınlarını izleyerek kendi işimi buldum. Göç sürecimi başlattım. İşlemlerimi hallettim. Tabii bunlar da Allah razı olsun Yüksel abinin hakkını yememek lazım. Yayınlarında gerçekten size nasıl göç edeceğini tane tane düzgün bir şekilde anlatıyor. Yani aklı başında yapabilecek insan gerçekten bunları kendi başına başarır.
Seni yaklaşık bir buçuk senedir hatırlıyorum.
Evet.
Parça parça haftada bir gelip sürekli dosyayla ilgili, vize süreciyle ilgili, işle ilgili hep bir soruyla geliyordun.
Kesinlikle.
Ve sonunda da göç ettin. Biz şu anda hangi şehirdeyiz?
Bavyera'da Münih'e yüz dokuz kilometre Günzburg diye bir şehrimiz.
Aile de çok tatlı maşallah çocuklar.
Ailede evet, yani çocuklarımızla beraber.
Ee,
Bir de en önemlisi zaten hani yayınları izleye izleye buradan da herkese söylüyorum, aileyle göç daha güzel ve daha mümkün. Hani buna Almanya'da gerçekten sıcak bakıyor. Aileyle göç her zaman mümkün. Bakın üç tane çocuğumla beraber, eşimle beraber geldim. Yani izlesinler yayınları, Yüksel abiyi dinlesinler, Almancalarını geliştirsinler. Gerçekten herkes burada olur.
ne mezunusun sen?
Ben meslek lisesinde elektronik bitirdim. iki yıllık üniversitede de elektronik haberleşme mezunuyum. Burada da bir firmada elektrik elektronik teknikeri olarak görev yapıyorum.
Denklik yaptın mı? Hangi vize türüyle geldin?
Ben iki artı iki ile geldim.
Ben de aynı.
<laughs> Evet.
Evet.
iki artı iki ile geldim.
Ben de iki artı iki ile geldim. Denkliksiz göç. Evet.
Denkliksiz göç. iki, ZAP yaptım.
ZAP yaptın. iki yıllık tecrübe. üç bin altı yüz elli maaş.
Evet, iki yıl üç bin altı yüz elli maaş.
Evet.
Bu şartları sağladım ve A iki D belgesi de almadılar benden.
Evet. Çünkü yasada istemediler. Eşinizden istediler mi?
Eşimden de hiçbir şekilde istemediler.
Evet işte geç, geçen tartıştığımız bir konuydu.
Eşimden de istemediler.
Çok ilginç. Daha geçen canlı yayında bir izleyicimiz soru sormuştu. iki artı ikiye başvuruyor. Eşinden A bir istemişlerdi. Yüksel abi yasada yeri yok demişti. Hem senden dil belgesi istemediler hem de eşinizden istemediler.
Evet. Benden Federal Çalışma Ajansı istedi ama ben iki artı iki olarak...
Doğru değil mi? Bana ulaşmıştın hatta benden böyle bilgi iste.
Evet.
Evet hatırladım.
Evet, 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 evet.
Doğru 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 doğru. İşte Regaip benden böyle bir belge istiyor. iki artı ikinin kanununu bana at, at demiştin.
Ma- maddesini atar mısın dedim.
Ben sana atmıştım.
Onu gönderdim ve kabul ettiler.
Gönderdim ve kabul ettiler.
Evet.
Ya zaten hemen üç gün sonra mail geldi. İşte pasaportunuz yola çıkmıştır diye.
Arkadaşlar şöyle, bazı memurlar, konsoloslukta çalışan kişiler buradaki yasaya çok hakim değiller. Göç yasasına hakim değiller. Hemen önlerine geliyor, tamam bu kişi lisans mezunu değil, çünkü kafalarında tek bir şey var. Lisans mezunundan sadece biz dil istemiyoruz. Ama halbuki öyle değil, aslında üç dört tane daha vize tipi var. Ulusal vize olarak söylüyorum.
Kesinlikle.
Dil belgesi istenmeyen. iki artı iki de yani on dokuz C'de bunlardan birisi. Bize ulaşmasan desen ki ya benden bunu istediler, gönderemiyorum, vize red.
Kesinlikle. Vize ret olacak.
Evet.
Yani ufak tefek şeyleri hataya kabul olmuyor ama her şey dediğim gibi nizami kural çerçevesinde kuralları bilerek Yüksel abiyi takip ederek gerçekten yayınlarını dinlenilirse can kulağıyla abi göç etmeyecek insan yok.
Fırat kendi işini kendi buldu.
Evet.
Kendi evraklarını kendi yaptı. Diploma denkliğini kendisi yaptı.
Kesinlikle.
İşini kendine ayarladı ve yaklaşık bir seneden fazla değil mi?
Ben normalde bir sene sekiz aydır uğraşıyorum.
Bir sene sekiz ay sonra ama sonuçta buradayız.
İşlemlerim çok uzun sürdü.
Üç tane çocukla çok da süper.
Buradayız. Biz mutluyuz. Üç tane çocukla okullarımıza yazdırdık.
Ee, süper.
Evimizde sadece ufak eksikler var. Onların giderilmesini bekliyoruz. Şu an geçici evdeyiz.
Evet.
Çocuklarımızın okullarını da ayarladık. Yani her şey gönlümüzce rahat bir şekilde salı
Ne zaman başlıyorlar okula?
Salı günü.
günü.
Salı günü.
Salı günü
Salı günü
Aa, süper.
ilk günleri.
okulumuzun ilk günü başlıyoruz.
Süper.
İnşallah her şey güzel olacak. Ve de biz burayı çok sevdik.
İnşallah. Sevdiniz değil mi?
Bir ay içinde yeterince sanki hep burada yaşıyormuş gibi hissi oldu bizim için.
Çok güzel. Çok sevdiniz.
Çok sevdim.
Süper. Kaça gideceksin?
Okulumuz.
Kaçıncı sınıfa gideceksin?
Beşinci sınıf.
Ve oğlumuzu direkt yazdırdık. Normalde bir sene geriden başlatacaklardı.
Evet.
Ama oğlumuzu tanıdık, karnelerini getirdik. Oradaki sağ olsun sorumlu müdür de çok sevdi. Ve dedi ki biz beşten başlatalım. Çok zeki bir çocuğa benziyor.
Süper.
Almancayı da geliştiriyor. Özel bir derse yazdırdık. Direkt beşinci sınıftan başladık. Bu ufaklığımız daha yeni birinci sınıfa gidecek. Orada bu da başlayacak. Türkiye'de anaokulunu bitirdi.
Küçüğümüz de Ekim'de.
Küçüğümüz de daha yeni anaokuluna yine başlayacak inşallah.
Ekim'de başlayacak.
Süper. Bu güzel aile Fırat Bey'in uğraşları sonucunda göçünü gerçekleştirdi buraya.
Evet.
Bir keresinde yani konsolosluk öncesi sana ulaşmıştım ve bir işlemi çözemiyordum.
Evet, evet.
Betlis numarası yoktu, iş yerinin ona ulaşamıyorduk ve ertesi gün konsolosluğa kağıtlarımı verecektim ve benim telefonum çaldı, arayan Yüksel abiydi. Yani ben buradan o günü hiç unutamam. Yani yüreğim böyle çarpa çarpa, sesim titreye titreye Yüksel abiyle duydum ve içim rahatladı. Dedim ki yani Yüksel abi beni arıyorsa bu iş hallolur dedim ya. Ve bana en ufak bir şey söyledi. Dedi ki sen buraya başvuruldu ya, sorun olmayacak dedi. Ve yazdım, çok şükür buradayım.
Evet.
Yani hayatımda ufak dokunuş yaptı ve hizmetini vermek istedim. Karşılığını bana dedi ki olur mu dedi öyle şey dedi ya. Her şey dedi para değildir. İnşallah dedi bir gün burada karşılaşırız dedi. Yolun açık olsun dedi. Gerçekten minnet ediyorum bana. Yani minnet duygusu bambaşka bir şey benim için Yüksel abiye karşı.
Göç gerçekten bazen çok ince detaylarda gizli.
Kesinlikle.
Yani belki o telefon konuşması, o dediği yönlendirme yapmasa, konsolosun senden bir A iki dil belgesi talep etse, işte sen üstüne gitmesen onun, şu an belki de burada bu konuşmayı
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Belki burada
yapamayacaktık.
Evet.
olamazdık.
Evet. Yüksel abiye selamlar.
Yüksel abiye selamlar.
Yüksel abiye selamlar.